Merhaba Oscar. Dün yine karakolluk oldum, haberin var mı?
Bekle bak gitsinler
Nezarette yazdım bu sözleri.
Şarkı koyacağız oğlum zaten.
Özgürlükle mahpus arasında gidip geldi bu serseri. Yavaş dostum yavaş. Dinle güzel insan. Hiçbir şey olmamıştı bu kadar dilediğim. Belki de sen haklıydın. Ben senin gözünde bir serseriydim. Kolu kısa tişört giyemezdim.
Niye
Kollarıma zarar vermiştim. Utandırırdım seni. Yanında gezemezdim. Ama sen de şunu bilesin. Sen de şunu bilesin. Taktığın o yüzüktü lan benim böyle olma sebebim.
Şimdi dostlarım dinleyin, anlatacağım derdimi. 4 yıl oldu kahve soylu, çekmedim mi derdini? Suratına tükürsem de utanmasın ki gülüm. Ben derdimi anlatırım, lanet olsun rapine. Her şeyden uzak bir yerde ağladın mı derdine? Al jileti eline ve vur derinden derine. Gözlerimde kararıyor bu insanlar yüzüne. Gözlerimde mosmor oldu inan senin yüzüne. Kapkara gözlerinin etkisinde bıraktı. Seviyorum demesi anladım ki yalandı. Hayat denen bu yolda uğramaz mı mutluluk? Ömrümüzü harcadık da aşk yolunda yorulduk. Sahte dostlar her tarafta, bıktım artık yardım et. O geri gelsin de bana rap onu siktir et. Ben gözümde sakınmıştım o simsiyah gözleri. Bakın hele kahveye gitti benden el gibi. Zorluklarla büyüdüm ben küçücük bu dünyada. Yalan olan sen değildin, aşkımızdı baksana. Derdime bir derman yok, bıkmışım bu hayattan. Her gün geri gelmen için yalvarırım Allah'a. Ben bir kahve uğruna mı aldım elime kalemi? Mürekkep yetmedi bak akıttım bu kanımı. Sayfalara değil gökyüzüne yazdım adını. Sevgilinle mutlusun lan, ayır bacaklarını. Aşkı zina olmuş lan herkesin bu dilinde. Çeşit çeşit maddeler var bakın şimdi elimde. Yalan olmuş bütün aşklar, yalan olmuş sevgiler. Sevmekten vazgeçtiler yatağı da görenler.
Unut dedin sen bana, unutmak kolay mı ki? Sevmeyi sen deneseydin belki yüzüm gülerdi. O züppe soyacak belki üstümdeki gömleği. Ölüm günüm olsun o gün, gel Azrail al beni. Yüzüğü takmış eller aldı beklediğim o esmeri. İnşallah mutlu olur gençliğimin katili. Yatırdılar musallaya, açık kaldı gözlerim. 1,5 metre kefene sarıldı bu bedenim. Amellerim çok kötüymüş Azrail'den öğrendim. Fazla sevmek günahmış, kör olmuştum görmedim. Sordu sorgu melekleri, sen nasıl da severdin? Kıskanırmış melekler, bunu çok geç öğrendim. Şimdi cehennemde beni bekler büyük bir hesap. Sen bu genci Allah'ım rahmetinle yargılat. Günahım çok sevabım yok, verme Rabbim sen azap. Ben istemem böyle olsun, kandırıldım ya Rab. Benle beraber yanmasın o kalbimden bir parça.
Yarısı vagonda kaldı, al ömrümden ona kat. Allah'ım affetsin seni, benden medet bekleme. Bir duman geldik işte son deme. Ya Oscar Atak, Kahramanmaraş, Bebe Nasir Style'la, Gaziantep 2012, Gaziantep Rap Time, Anlamsız Duygular Records, Kahramanmaraş, Gaziantep.